Bu ne böyle?
Temizlemem lazım ben burayı.
Batmış batmış. Ne kadar kötü olmuş.
Fatih ya. Beraber burayı temizleyeceğiz.
Tamam hadi temizleyelim.
Temizlikçi görevleri.
Başlasın. Hadi bakalım. Hortum nerede? Hortumu getirin bakalım. Suyu açın biriniz. Bakar mısınız? Bunu kim yaptı böyle? Fatih Selim güzelce sprey sıkıyor. Yusuf da temizliyor arabasını. Tertemiz olacak şimdi. Pırıl pırıl olacak. Sık sık teyzeciğim, güzelce deterjanlarımızı yapalım. Sonra da şununla fırçala. Şimdi fırçalayabilirsin. Heh. Temizlikçi görevi başladı ve ikisi beraber güzelce temizliyorlar. Ne kadar güzel oluyor. Pırıl pırıl oluyor. Bir yandan sprey sıkıyor, bir yandan fırçalıyor Yusuf Fatih Selim. Yusuf da suyla ıslatıyor. Bisikletin kirli mi Yusuf? Bisikletinde bir şey yok galiba. Bisikletine çıkmamış. Aa, onu boşu boşuna <laughs> sıkmayın. Onu boşu boşuna temizlemeye çalışmayın. O temiz. Kirli olan bu. Bakayım hala var mı bunda lekeler? Burada var. Fatih Selim buraya sık. Çabuk. Çabuk teyzeciğim.
Nerede?
Anneciğim çok fazla yerinde var daha. Evet güzelce sıkın sıkın.
Tutamıyor.
Neden? Ver ben sıkayım senin için, olur mu? Bak şuraya sıkıyorum. Fırçalayın fırçalayın. Aferin size. Çok akıllı çocuklarsınız siz. Her yeri temizliyorsunuz. Pırıl pırıl yapıyorsunuz.
Burası su gibi oldu.
Şimdi onu biz yan çevireceğiz. İçindeki suların hepsi akacak anneciğim. Bakalım nerede bunun çamuru? Başka var mı? Şuralardaki çamurlar hepsi gitti mi Yusuf? Her yerini yıkadın mı anneciğim? O zaman kapatabiliriz artık. Şimdi hemen arabayı yan çevireceğiz. İçindeki suların hepsi dökülecek.
Fatih bana su.
Hadi bakalım. Arabanın içindeki bütün suyu dökeceğiz ve arabamız tertemiz oldu. Bütün sular döküldü.
Şelale akıyor.
Evet, şelale gibi aktı. Aferin size çocuklar. Çok güzel bir görevi başarıyla tamamladınız. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.